Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle Mobile Legends mi onu oynayacağız. Arkadaşlar bu sefer videoları 15 dakikadan uzun çekebileceğim. Çok mutluyum. Aralık 3'ünde doğum günüme özel uzun çekerim. Merak etmeyin. Eğer abone olursanız. 8 abonem oldu. Çok mutluyum. Şimdi amcam oynuyor. Oyun başlıyor. Başlamış. Bir bakalım. Arkadaşlar yani 20 dakika çekebiliriz en fazla. Aralığın üçünde de bir saat çekebiliriz. Şimdi kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Bakalım. Oyun başlayacak birazdan herhalde. Evet arkadaşlar. Şu an amcam bir şeyler yapıyor. Ben bu oyunu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar. Amca belki ne diyorum? Arkadaşlar öbür videoda belki şey çekebilirim. Red Ball. Red Ball. 20 dakikada veya 30 dakikada bitirebilirim. Oyun başlıyor arkadaşlar. Evet başlıyor. Annem bir tane amcamın bir tane karakter seçti. Tamam.
Hı hı.
Tamam onu seç.
Haydi tabii.
Oo. Ateş ejderhası gibi bir şey. Neyse. Şimdi ben oyun.
O yabani.
Ha?
Yabani.
Ha. Anladım. Amcam oyunu çok iyi biliyormuş. Arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim oyun. Aşağı. Arkadaşlar belki Pokemon da çekebilirim Red Ball'dan sonra. Çok güzel oyunlar bulup sizin için oynayacağım. En sevdiğiniz oyunu yorumlara yazarsınız, çok sevinirim. İlk yorum yazana kalp atacağım ve onu oynayacağım.
Welcome to Mobile Legends!
İlk yazana.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Oyun şey gibiymiş, Pokemon gibi.
All smash them!
Yani şimdi hemen oynayalım.
Deployed!
Lot Pokemon gibi. Aa. Evet arkadaşlar devam edelim.
Anything for the abyss.
Vallahi Pokemon gibiymiş, çok iyi.
Evet arkadaşlar. Amcam yendi. Şimdi.
Should have let Thalos teach you how to fight.
Oo. Vallahi yenecek. Ve oyunun kazananı bu olacak herhalde. Değil mi amca? Biliyorsun yani. Çok iyi oynuyor.
Ally has been.
Öldürdük bunu.
Oo. Kötü saldırıyor.
Double kill.
Evet arkadaşlar. Siz de bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi hemen oyunumuza başladık.
Let me take you to.
Sizin için oynuyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar. Yendi.
<sighs> Poor you. Ally has been slain.
Why don't you just surrender?
Aynen
Your life shall be shattered in an instant!
Vallahi.
You have slain an enemy.
Bunu öldürdük. Öldürmeye devam ediyoruz.
Who would recognize someone as weak as you?
Çok iyi. Devam ediyor amca.
Vallahi tohum olduğumuz kadar öldürelim.
Senelerde mi oynuyor?
Ben bir yerini bulamadım işte. Ben de bir sürü kostüm vardı, kıyafet vardı.
Benim de böyle Pokemon oynuyorum, çok iyi.
Request backup.
Vallahi çok iyi.
Nah, nah, nah.
Bu da öldü.
Evet, çok iyi devam ediyorsun amca.
Herkesi öldürüyor. <laughs>
Yani hiç ölmeden bir canlı da öldürmeden sonra.
The abyss is home to me.
Evet arkadaşlar.
Ormandaki yaratıkları öldürüyor. Sonra gidiyoruz adamları öldürüyor.
Evet.
Vesaire vesaire.
Bazı canavarlar güçlü ama yenebiliyor.
Mesela burada bir hıyar var. Burada bir hıyar var.
Let me take you.
Hıyar var, domates var. Patlıcan var ve domates var.
Your life shall be shattered in an instant!
Allah korkuda.
Allah. Niye korkuyor ya?
Çünkü öldüreceğim bildiği için.
Birisi var. Öyle değil mi?
Ömür şu an beni öldürebilecek hiç kimse yok oyunda. Çok iyi inşaat, çok iyi kostümler, çok iyi itemlerim, çok iyi.
Öyle mi? Anladım.
Eşyalarım çok iyi yani. O yüzden kaplumbağa çekeceğim.
Nah, nah, nah. You're
Arkadaşlar yani amcam hiçbir yerde yenilmez olacak. Sanki hile kullanıyormuş gibi, baksana canı bile eksilmiyor.
Yani niye hile kullanıyorum?
Yani sanki.
İyi oynayınca böyle olur.
Baksana can bile eksilmiyor.
Yani domates
Ally has been.
Şimdi
Hemen oraya güçleniyorum.
Ally has slain the turtle.
aynen gidip iki kişi öldürebilir.
Evet arkadaşlar.
Mega kill.
Öldü. Ve şunu da öldürelim. Tamam.
Çok iyi.
Öldürdük artık.
Şimdi gidiyoruz, ortadakini bir daha öldüreceğiz.
Evet.
Gel bakayım buraya. Delikanlı çocuk.
The abyss is home.
Hoppa.
Bravo.
O da öldü. Bu yaratığı da keseriz.
Evet arkadaşlar. Çok iyi devam ediyor amca. Hiç bir tane bile can eksiltmedi. Çok iyi devam ediyor.
I will do anything for the abyss.
Ana. Yani öyle bir savaşçı görmedim yani.
Şu var burada. Bu da öldü. Umut. Beni öldürdü.
Evet abi.
6-0 gidiyor.
Oo, çok iyisin ya.
Evet.
Shut down.
Şimdi aşağı gideceğim. Aşağıdakini öldüreceğim.
Evet.
Gel buraya çılgın çocuk.
Şu an çok iyi oynuyor amcam.
An ally has been slain.
Yani arkadaşlarımdan bile daha iyi.
Bu öldü. Şimdi sıra bunda. Ah şimdi. Vur. Burada. Bizde iki kişi var yanında.
Oo.
Double kill.
Şimdi üçüncü kişi var. Sen de gel.
Nasıl ya? Öldürebilseydim.
Öldüreceğim onu şimdi, gidiyor.
Yani onun ecelisi geldi.
Öldü.
Legendary.
Ha, eceli geldiğine göre
Legendary diyor. Legendary efsanevi demek. Ha, burada da var.
eceli. Ecelin geldi dostum.
Evet. Başka çekse de vuracaktı.
Neyse.
Ölmek istemedim burada.
Allah çok iyi. Amca bu oyunun süresi var mı?
Ya şey işte.
Aa bak orada.
Hızlı hızlı öldürmüşler. Şöyle.
Slain. An enemy has been slain.
O da öldü.
Çok
Herkes ölüyor yani. <laughs>
çok iyi devam ediyorum ya.
Your team destroyed a turret.
Aynen.
Gerçekten ya. Tebrik ediyorum.
Ben bunu çoktandır oynuyorum ya.
En güçlü kaplumbağayı 30 saniyede öldürüyor ama.
Evet, senin yaşı olan zaman oynuyorumdur ya. Yani senin yaşa kadar oynamışlığım vardır benim.
Oo.
Bak öldü mesela. 15 kişi geldi. Bana ısrar ediyor. Diyor ki beni öldürsene diyor.
Acelesi geldi öldü.
Evet. Diyor ki beni öldür ne olur.
The abyss is home to me.
Ben ölmek istiyorum diyor. Mesela şunlar da öyle. Bak şimdi iki kişiyi birden öldürür. Bu iki kişiyi birden öldüreyim mi?
Tabii.
Bak bana laf atıyor.
Aa, onun eceli geldi.
Nah, nah, nah.
Evet.
You're special.
Ecelin geldi. Yani ölümü geldi. Birazdan ölecek.
Your life shall be shattered in an instant!
Güzel. Ah, kesinlikle.
O da öldü.
Your team destroyed a turret.
Amca eğer rakiplerin yerine gitsene, orada daha çok öldürürsün. Yeniden doğuyor ya.
O da öldü. Bak.
Amca şu kırmızı yere gider misin? Orada daha çok oluyor.
An enemy has been slain.
Ha.
Ümit'ciğim nasıl oynayacağımı ben daha iyi biliyorum.
Double kill.
Onun için sadece yorumlayabilirim.
Anladım.
Çünkü ben biliyorum nerede ne yapacağımı. Çünkü oraya gidersem hemen oyun biter.
<laughs> Doğru. Anladım.
İnsan hemen bitirir yani. Bitmesini istiyor musun?
Yok.
Evet.
Ally has been slain.
Oo gençler ne yaptınız ya?
Selamünaleyküm. Eceliniz geldi dostlar.
Double kill.
Nereye kaçtın sen de gel. Ben de kestim.
Amca benim ecelimi yaklaştın değil mi?
Yani hiç önemi yok yani. Bak şimdi bak. Gördün mü?
Legendary.
Hiç canım yoktu, onu da kestim yani.
<laughs> Ana.
Çünkü biliyorum ben oyunu biliyorum.
Çok yaşıyorsun valla.
Aynen, onunla alakalı bir şey. Zaten bunları kestikçe canım doluyor baksana.
Biliyorum. Aynı Pokemon gibi ya.
Let me take you to another world.
Yani çok benzemiyor ama en azından.
Tıpatıp benziyor yani. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Our turret has been legendary.
Evet, burada Ecelini buldu arkadaşlar.
Ecelini buldu yani.
Yani
Ecelini bizden aldı.
o da öldü. 17-0. Şimdi de 17 adam öldürdüm. 17'ye 0. Hiç ölmem.
An enemy has been slain.
Çok iyisin.
Şimdi gidiyoruz.
Hiçbir rakip birini öldüremedim yani.
Hiç kimse beni öldüremedi. O da öldü.
Eceli geldi.
O da öldü.
Legendary.
18 oldu.
Ally has been
Evet, yani beni öldürebilecek biri yok. Ne istiyorsun hepsini keserim. O kadar çok güçlüyüm
Evet.
Should have let Thalos
yani.
Çok iyi.
teach you how to fight.
Evet arkadaşlar, devam ediyor şu an. Çok iyi devam ediyor vallahi. Orada çok kişi var bak.
Has been slain.
Onları yersem var ya. Ateş ejderhası. Onu da öldürdü.
Bir de Lord'a gidelim. Lord var burada.
Your team destroyed a
Şey, bizim yanımızda Lord diye bir kedi var.
Yani
Bu da Lord.
Who would recognize someone as weak?
Lord bir ünvan zaten. Eskiden savaşta başarılı olan kişilere Lord derlermiş.
Ha,
Kral tarafından öyle bir ünvan veriliyor.
o zaman kedi savaşta başarılı.
Yok yani güzel bir isim için olduğu için koymuşlar.
Ha doğru.
Our turret
Şimdi
Ondan da
has been
gidiyoruz.
olabilir.
destroyed.
Şurada birileri var. Onları öldürüyoruz. İki kişi var bak şimdi.
Yani bu da hayalimden kedi.
Our turret is under attack.
Merhabalar, sen öldün.
Evet.
Sen de öldün dostum.
Aha Ege'nin geldi.
An ally has been slain. Our turret double kill.
Evet, hemen de Allah.
Adamı kesiyor adam canavarını da kesiyor.
Slain.
Yani çok iyi.
Ally has been slain.
Bak canım da full oldu hiç.
Çok iyisin vallahi oyunda.
Sıkıntı yok.
Let me take you to another world.
Ne diyor zaten şu. Neyse.
İngilizce konuşuyor.
Evet. Şu an çok iyi devam ediyorum abi ya. 12 dakika oldu. 12 dakikadır
Evet.
20 insanı öldürdüm.
Diğer 10 dakika var. 10 dakika 33 saniye sürüyor. Videonun uzunluğu 13 saniye şu an. Şey 13 dakika. Pardon.
Ama bizim yeniden başladığımızda mavi bizden öyle ileri gitti.
Evet.
O yüzden.
Oyun bitti zaten bak. Kazandık.
Evet yani.
Kazandık.
Aferin. Çok iyi.
Victory!
Victory kazandık demek.
Biliyorum. Başarının kilidi açıldı. Most Valuable Player.
20-0-2 20 kere öldürmüşüz. 2 asistimiz var. Hiç ölmemişiz.
Evet.
Ve takdir yolluyorlar diyorlar. Çok iyi oynadın, takdir ediyorlar.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Evet.